Merhaba çocuklar. Bu süreçte biz evde kaldık, hareketsiz kaldık ama spordan uzak kalmayacağız. Şimdi hep beraber çok basit egzersizler yapacağız. İlk önce başımızı şöyle öne doğru alalım. Evet, geriye alalım. Sağa alalım. Sol tarafa alalım. Evet, bıraktık. Hareketleri yaparken burundan iyice nefes alıp ağızdan bırakıyoruz. Evet, şimdi omuzlarımızı öne doğru yap, çeviriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bıraktık. Şimdi geri yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, şimdi iki kolumuzu da yana açtık. Bu kollarımız aynı zamanda bizim kanatlarımız. Kanatlarımızı şöyle yavaşça aşağı indiriyoruz. Yukarıya kaldırıyoruz. Aşağıya kaldırdık. Yukarı kaldırıyoruz. Aşağıya bir daha ve son olarak yukarıda. Şimdi kanatlarımızı çalıştırmanın zamanı geldi mi öğretmenlerim?
Evet.
Evet, öne doğru şöyle yavaş yavaş. Öne doğru kanatlarımızı çalıştırıyoruz. Evet. altı, yedi ve sekiz. Şimdi kanatlarımızı geriye doğru çevirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son. Evet, bıraktık. Şimdi kollarımızı şöyle bir serbest bırakalım. Salladık kollarımızı. Evet. Şöyle yana doğru gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Merhaba Pınar öğretmen.
Merhaba Faruk öğretmenim.
Evet, devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sol tarafta duruyoruz. Merhaba Nurcan Hocam.
Merhaba Faruk öğretmenim.
Evet, şöyle dönüyoruz. Bıraktık, salladık kollarımızı. Şöyle bilekten tutup sol tarafa doğru gidiyoruz. Evet, diğer bilekten tutup sağ tarafa gidiyoruz. Evet, şurada iyice bir gerilme hissettikten sonra bıraktık. Evet, şimdi belimizden tutup şöyle bacaklarımızı açtık omuz hizasında.
Evet. Sol elimizi kaldırıyoruz. Evet, sol elimiz sağ bacağımıza gidecek. Evet. Bir, kalktık. Şimdi sağ elimizi kaldırıyoruz. Sağ elimiz sol bacağımıza gidecek. Ve iki. Bunu biraz seri şekilde yapacağız. Evet. Kaldırdık. Evet. Sağ el, sol bacak, sol el, sağ bacak. Evet, sağ el, sol bacakta duruyoruz. Evet, kalktık. Bir daha. Evet, bu sefer tam tersini duruyoruz. Evet, kalktık. Şöyle bacaklarımızı hafif salladık. Bir rahatlama hissettik mi?
Evet.
Evet. Şimdi ellerimizi yukarıya doğru elma toplar gibi yukarıya alıyoruz. İniyoruz. Parmak ucuna çıktık. İndik. Çıktık. İndik. Şimdi hafifçe sıçrayacağız. Elmaları yukarıda toplayalım. Evet, hazır. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, sekiz tane elmamızı aldık, ceplerimize koyduk. Elmalar bizde dursun, bize lazım olur. Egzersizden sonra biz elmalarımızı yiyeceğiz. Evet, şimdi elimiz şu şekilde belimizde. Annelerimiz evde çorba karıştırır ya böyle sağa doğru, sola doğru. Biz de şimdi belimizi o şekilde çevirelim.
Evet.
Evet, öne doğru şöyle yarım daire yapıyoruz. Karıştırıyoruz çorbayı. Evet, şimdi geriye doğru çevirelim. Evet, şimdi çorbayı tam çevirmenin zamanı geldi. Evet, karıştı, karıştı, biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. Çorbamız yanmasın. Biraz daha hızlı. Evet, tersine çevirelim. Evet, çok güzel. Şimdi bir bacağımızı öne aldık. Ön bacağımız, dizlerimiz kırık. Arka bacağımız şöyle hafifçe gergin. Evet. Şimdi sol bacağımızı aynı şekilde öne alıyoruz. Bu sefer arka bacak gergin. Evet. Tekrardan yerimize geçtik. Salladık bacaklarımızı. Evet. Nasıl? Rahatladık mı?
Evet.
Vücudumuz bayağı bir rahatladı değil mi?
Çok güzel.
Evet çocuklar, siz de bu egzersizleri çok rahat evde yapabilirsiniz. Ne diyoruz?
Sınavda kal, spor yap.
Sınavda kal, spor yap.